bin dokuz yüz yirmi üç yılında Mustafa Nevzat Laboratuvarı adı altında, e, kurulmuş olan Mustafa Nevzat İlaç, Türkiye'nin en köklü ilaç firmalarından biridir. iki bin on bir yılında projeye başlarken bir maliyet analizi yaptık. Bu işi outsource mu edelim yoksa kendi bünyemizde, e, barındırma ve işletme hizmeti olarak mı devam ettirelim diye. Bu kapsamda yaptığımız analizde, e, outsource etmenin bizim için yüzde yirmi gibi bir maliyet avantajı, e, getirdiğini gördük. Bunun yanı sıra, yanı sıra hesaplamadığımız, e, bizim için raporlama ve proje süresince Koç Sistem'den aldığımız danışmanlık hizmeti de bizim için bir artı olarak geri döndü. Maximus'un bize sağlamış olduğu esnek ortam sayesinde kısa süre içerisinde sunucu kurulum hizmeti alabilmekteyiz. Buna en güzel örnek kısa süre önce deneme aşamasıyla başladığımız D L P sunucu kurulumunu verebilirim.